İyi günler. Ben Safa Hastanesi Doçent Doktor Haldun Arpacı. Sizlere miyomlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Kadınlarda sık görülen bir rahatsızlık. Miyomlar uterusun düz kasından kaynaklanan iyi huylu tümörlerdir. 50 yaşına kadar olan kadınları incelediğimizde yaklaşık %70-80 kadında küçük ya da büyük, tek veya birden fazla miktarda miyom bulunmaktadır. Genellikle fark edilmezler, tesadüfen tespit edilirler. Hormonlara duyarlı olmaları nedeniyle esasen üreme çağındaki kadınları etkilerler. Bu nedenle erken puberte döneminde ve menopoz sonrasında nadirdirler. Menopoz sonrası küçülürler. Genellikle iyi huylu tümörler olarak görülmektedirler. Miyomların kanser olma, kanser çıkma ihtimalleri binde 3'ün altında olup oldukça nadirdir. Yaklaşık 400 tane miyom ameliyatı olan kadından sadece bir tanesinde kanser görülebileceği tahmin edilmektedir. Miyomların risk faktörleri nelerdir? Neden miyom oluyor? Irksal nedenler var, genetik nedenler, ailesel nedenler var. Ailesinde miyom olan kadınların kendisinde miyom olma ihtimali daha yüksek görülüyor. İleri yaşlı kadınlar, tansiyonu olan, şeker hastalığı bulunan kadınlar, erkenden ilk adetini çok erken yaşta görenler veya geç menopoza giren kadınlarda miyom olma ihtimali daha yüksek görülmekte. Gebeliğin miyomlara karşı koruyucu bir özelliği var. Özellikle 3 ve daha fazla doğum yapan kadınlarda miyom olasılığının daha az olduğu tespit edilmiştir. Miyomlar ne şikayetlere yol açarlar? Miyomlar %70 ihtimalle herhangi bir şikayete yol açmamaktadırlar. Günümüzde görüntüleme yöntemlerinin artmış olması nedeniyle tesadüfen tespit edilip başka branşlardan bize refere edilmekteler. Bu herhangi bir şikayete yol açmayan hastalarda yıllık normal kadın doğum takibi önerilmektedir. Eğer şikayete yol açacak olur ise sıklıkla 50 yaş civarında menopoza yakın dönemlerde yoğun ve aşırı uzun süren adet kanamalarının olması şikayetiyle hastalar başvurmaktalar. Diğer kanama bozukluklarına da yol açabilirler ama en sık yol açtıkları kanama bozukluğu yoğun ve aşırı uzun süren adet kanamalarının olmasıdır. Miyomların yol açabileceği şikayetler boyutlarına, sayılarına, yerleştiği yerlere göre değişmekle birlikte büyük miyomlarımızda rektuma veya mesaneye bası yaparak kabızlık, sık idrara çıkma, idrar yaparken tam idrarını boşaltamama hissi, karında kitle hissine yol açabilir. Aynı zamanda yoğun kanama yapma nedeniyle anemi, adet ağrılarına yol açabilir, kansızlığa yol açabilir. Yine kısırlık sebebi olabilir yerleşim yerine göre. Cinsel işlev bozukluklarına sebep olabilir miyomlar. Eğer miyomla beraber gebe kalındı ise gebelik esnasında düşük, erken doğum riski, çocuğun duruşunda anormallik gelişmesi, çocuğun eşiyle ilgili bazı anormalliklere yol açması, Doğum esnasında, doğum sonrasında veya öncesinde yoğun kanama olması gibi durumlarla karşılaşabilmekteyiz. Miyomlar nasıl tespit edilir? Miyomlar ultrasonografi incelemesiyle yüksek miktarda tespit edilirler. Sadece hangi tedaviye yöneleceğimiz konusunda karar vermek istersek ek radyolojik girişimler gerekli olabilmektedir. Miyomların tedavisi nedir? Nasıl tedavilerimiz var? Miyomları tedavi ederken sadece hastanın şikayetinin tedavisi değil, aynı zamanda ileride çocuk isteyip istemediğini, rahminin korunup korunmasını isteyip istemediğini dikkat etmemiz gerekiyor. Miyomların medikal, girişimsel radyolojik tedavileri ve cerrahi tedavileri mevcuttur. Bütün guideline'larımızda, bütün önerilerimizde, kılavuzlarımızda öncelikle cerrahi olmayan yöntemler önerilmektedir. Ancak buna rağmen miyom şikayetiyle başvuran kadınlar genelde 50 yaş civarı kadınlar oldukları için ve kadınların genelde tercihleri cerrahi yönde olduğu için cerrahi yöntemler konusunda ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Miyomların histeroskopi yöntemiyle rahim içerisinde yerleşmiş bazı miyomları çıkartabilmekteyiz. Kapalı veya açık yöntemlerle karın içerisinden girişimle miyomları çıkartabilmekteyiz cerrahi yöntemler olarak. Sadece miyomu çıkartabilmekteyiz ki buna miyomektomi deniyor. Rahimle beraber miyomu çıkartabilmekteyiz ki buna da histerektomi adı veriliyor. Histerektomide rahim ve miyomlar çıkartılmakta ve hasta 3 yıl 3 ay içerisinde eski sağlığına genelde kavuşmaktadır. Miyomektomide ise sadece miyomları çıkartmaktayız. Rahim korunmaktadır. Bu konuda bilinmesi gereken önemli noktalar olduğunu düşünüyorum. Sizleri bilgilendirmek istedik bu konuda. Miyomektomi yapıldığı zaman eğer bir tek miyom çıkartıldıysa %27 ihtimalle miyom tekrar edecektir. Eğer birden fazla miyom çıkartıldıysa %50 ihtimalle bu miyom tekrar edecektir. Hatta miyomektomi olmuş, miyomunu aldırmış kadınların 5-10 yıl içinde %10'unda tekrar ameliyat gerekecektir. Bunları bilerek ameliyata karar vermenizi tavsiye ederiz. Aynı zamanda miyomektomi yapıldıktan sonra gebe kalan hastalarda gebelik esnasında uterus rüptürü dediğimiz rahmin yırtılması durumu ki hayati bir durumdur. Bununla karşılaşılma ihtimali %2 civarlarında olduğu için sezaryen ile doğum önerilmesi gerekecektir. Bu bilgiler ışığında miyomektomi mi yoksa histerektomi mi yaptırmaya karar vermenizi tavsiye ederiz. Çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Sağlıklı günler diliyoruz.